Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Evet, dünkü videomuzda bu üçgenden bahsettik arkadaşlar. Direncinden bahsettik. Dünkü hareketlerin bir özetini geçelim hemen. Videodan sonra bir yükseliş geldi. Bu dirence kadar yükseldi. 38.900'de direncimiz vardı biliyorsunuz. <clears throat> Üzerinde 4 saatlik kapanış yapmamız gerekiyordu. Ve arkadaşlar yükseliş sert geldi. Gördüğünüz gibi videodan sonra daha sonra satış geldi bakın. Ve çizginin altında kapattı. Diğer 4 saat tekrar yükseldi. Bir daha düşürdüler. Tekrar altında kapattı. Diğer 4 saat bir daha altında kapattı. Ondan sonraki 4 saat üzerinde kapattı. Şimdi buraya kadar her şey normal. Gece 3 günlük kapanış geldi. Ve arkadaşlar sert düşürmüşler gördüğünüz gibi. Yani burada bir fake attığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar teknik olarak bana düşen direnci söylemek. Direnç kırılırsa normalde yükseliş beklersin. Ama ne yaptılar arkadaşlar? Tuzaklı bir şekilde düşürdüler. Zaten gördüğünüz gibi düşüş sert gelmiş. Tuzak kurdukları bu düşüşten belli zaten arkadaşlar. Yani gün boyu düşmeyen şey direncin üzerinde kapanış yapıp ondan sonra sert düşüyor. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Yani maalesef tuzağa düşürdüler. Yapacak bir şey yok. Arada oluyor böyle şeyler. Peki şimdi ne olması lazım? Ben biraz daha inceledim grafiği arkadaşlar. Bir çizgi daha çıkarttım ortaya. Şimdi bu düşen trend iğne bazında. Bir de kapanış bazında çizmeye çalıştım. Şuradaki kapanışı baz aldım. Şuradaki kapanışı baz aldım. Şöyle yapınca şöyle bir tablo ortaya çıktı. Şimdi biz oradan madem satış yedik. Tabi bu satıştan önce onun teyidini alamıyoruz tabii ki. Şimdi daha teyitli oldu. Yani bu iğneli çizgiyi kaldırırsak şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Şu şekilde bakın kapanış bazlı. Gördüğünüz gibi kapanış bazlı tam cuk diye oturdu. Yani biz direnç olarak artık orayı takip edeceğiz. Neresi orası? 32.300. Oran üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapmamız lazım. Yükselişe devam edebilmemiz için o zaman 40.700 hedefimiz olur diye düşünüyorum. Diğer taraftan yükselen trend çizgisi var böyle gördüğünüz gibi. Oraya doğru bir düşüş var şu an. Onun bulunduğu yeri de vereyim size. 37.000 dolar seviyesi. Yani 37.000 dolar kırılırsa o zaman buradaki yeşil çizgide kırılmış olur. Daha önce minik bir trend çizgimiz vardı. Şöyle Şu şekilde. Yani şu an orayı da kırmaya çalıştığını görüyoruz. Hatta böyle daha iyi olur. Yani arkadaşlar yukarı yönlü momentumun zayıfladığını görüyoruz. Yani bir ihtimal bu çizgiden tekrar döner. Şöyle. Ondan sonra tutunur, yoluna devam eder arkadaşlar. Mümkündür böyle bir şey. Ama bu yeşil çizgi kırılırsa o zaman bence sıkıntı olur. Yani simetrik üçgenin alt çizgisine kadar bir düşüş gelebilir öyle bir durumda. Onun bulunduğu yerse 35.100 seviyelerinde, 35.000 dolar o bölgelerde arkadaşlar. Yani şuna benzer bir hareket şöyle görebiliriz. Böyle bir hareket geldi mi alt çizgiden alınır, örnek vereyim. Altına stop koyulur. Öyle bir denenir. Ama bu alt çizgi de kırılırsa o zaman düşüş sert gelebilir arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası yükselişlerde takip edeceğimiz yer 39.300. Yani 4 saat kapatması lazım üstünde. Düşüşlerde de takip edeceğimiz yer 37.000 dolar. Oran altında yani saatlik kapanış yetebilir diye düşünüyorum ben. Saatlik kapanıştan kırılım teyit edilir diye düşünüyorum. 37.000 kırılırsa da hedefimizde 35.100, 35.200, belki 300, zamana bağlı, bu çizgi yükseliyor sürekli. Yani alt çizgiye kadar gevşemeler görebiliriz öyle bir durumda. Yani Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Bir de hareketli ortalama bazından değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar 4 saatlik grafikte bütün bu ortalamaları kırdık gördüğünüz gibi. Bakın. Tek tek test etti. Hepsinin üzerine attı bir şekilde. Pardon. Hepsinin üzerine attı ve düştü. Gördüğünüz gibi retest hareketi olabilir bu hareket. Yani pardon arkadaşlar, şunları kaldıralım. Şöyle. Bakın bütün hareketli ortalamaların toplandığı yere bir düşüş geldiğini görüyoruz. Yani belki de bir retest düşüşüdür bu. Son ortalamanın bulunduğu seviye 36.838 seviyesinde. Bakın bu trend çizgimizle bayağı bir örtüşmekte aslında. Yani benim tahminim bu trend çizgisi kırıldı mı son ortalamayı da kırar. Ondan sonra sarı çizgiye kadar düşer. Günlük grafiğe gidelim bir de. Günlük grafikte de Bollinger bandımızı açalım. Gördüğünüz gibi günlük Bollinger orta bandımız var. MA20. Şöyle göstereyim. Üzerinde kapanışı yaptı. İşte teyidi verdi aslında. Yükseliş teyidini verdi. Ondan sonra sert düşürdüler. Yani şu an nasıl diyeyim, bayağı bir altında duruyoruz. Yani günlük kapanışı da biz MA20 üzerinde yapmamız gerekiyor. Yani nerede yapmamız gerekiyor? Şöyle yeşil mumla kapatırsak günü kırılımı teyit ederiz. İki tane mum kapatmış olur. Yani tam mum kapatmış olur. Kısacası şöyle 39.300 diyelim.
Gün kapattı üstünde. O zaman zaten 4 saatlikte de direnci kırmış olur. Günlükte de MA20'yi kırmış olur. O zaman arkadaşlar 40.700'e doğru gider diye düşünüyorum. Ama bunlar gerçekleşmedikçe de temkinli olmakta fayda var. Şöyle yapabilirsiniz. İlla ben alacağım, belki yükseliş gelir, treni kaçırmayayım diyorsan o zaman şu yeşil çizginin altına stop koyarsın. 37.000 dolar. Hatta tam bakalım arkadaşlar. Yani şu an 36.900'de, zamana bağlı her saat yükseliyor. Bir de borsadan borsaya da değişebiliyor arkadaşlar bu çizgi. Yani şöyle 36.900'e falan stop koyarsan, yani emir değil de böyle bir saat kapatacak altında, o şekilde deneyebilirsin. Ya da kırılımı beklersin. 39.300 üzerinde 4 saat kapanış. O zaman da alabilirsin. Veyahut iyice bir düşmesini beklersin almak için. Ama hani illa ben buradan alacağım diyorsan da dediğim şekilde 36.900 altında saatlik kapanış geldi mi o zaman nakite geçebilirsin. O şekilde yol alabilirsin diye düşünüyorum. Yani olayın özeti budur arkadaşlar. Daha nereye değinebilirim? Gün içi hareketlerde takip edeceğimiz şeyler bunlardır. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Oraya da geleyim. Bu arada stokastik 4 saatlikte sat şeklinde duruyor. Bu güzel değil arkadaşlar. Yani düşüş biraz daha devam edebilir mesajını veriyor. Günlük grafiğe bakıyoruz. Günlükte de sata gidiyor ama daha teyit edilmedi arkadaşlar. Günlük kapanış böyle sat şeklinde gelmesi lazım. Yani stokastik açısından da olumlu değiliz aslında. Ichimoku Cloud'a bakalım. Ichimoku bulutu. Ayarlarını yapayım ben onun arkadaşlar. Şöyle. Sadece bulutu değerlendireceğiz. Şu şekilde güzel. 4 saatlik tamamdır. Şimdi arkadaş normalde 4 saatlikte bulutun üzerine çıkması olumludur. Bakın burada çıkıyor, yükseliş geliyor. Burada çıkıyor, yükseliş geliyor. Burada çıkıyor, yükseliş geliyor. Gördüğünüz gibi genelde olumlu olmuştur. Mesela burada üzerine atmış, retest yapmış, biraz daha yükselmiş. İkili tepe şeklinde, ondan sonra düşüşe başlamış. Yani neticede bu bulutun altına kırmadığını görüyoruz. Yani bizim için önemli desteklerden biri de orasıdır. 35.900 seviyesi. Tam bakayım hatta. Şimdi ara ara değişiyor arkadaşlar. Yani şu an düşerse 35.940. Akşama doğru düşerse, hatta şimdiden orayı baz almakta fayda var. 35.830. Yani altında 4 saat kapanış gelirse bulutun altına tekrar girmiş olur. O da buradaki olumlu görüntüyü bozar diye düşünüyorum.
Yani olay bu şekilde arkadaşlar. Günlük bazdan bakınca da hala biz yükselen tepe yapamamışız. İkili tepe yapmışız burada. Bakın yakından göstereyim. Şu şekilde tepe yani bir tık altında kapatmış, alçalan tepe. Yani biliyorsunuz yükseliş trendi için yükselen tepeler yapmamız gerekiyor bizim. Yani 39.300 üzeri kapattığı an yükselen tepeyi de yapar diye düşünüyorum. Yani o zaman hatta bir iyice bakalım. Yanlış bilgi vermeyeyim. Evet, 39.300 üzeri kapatırsa bir önceki tepenin birazcık üzerinde kapatmış olur. 4 saatlikte de kapanış bazlı trend çizgisinin üzerinde kapatmış olur. Günlükte de Bollinger orta bandı MA20 üzerinde kapatmış olur. Şu kırmızı çizgi. O da bizi yükselişe doğru götürür diye düşünüyorum. Şimdi şartların oluşmasını beklememiz lazım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ben sadece durumu değerlendiririm. Ama kesin bir dille buraya gider, şöyle olur. İki yönlü senaryo çizerim. Düşüşü de gösteririm, yükselişi de arkadaşlar. Ona göre pozisyonlarınızı alırsınız. Dominansa gelelim bir de. Orada durumlar ne? Bu arada arkadaşlar altcoin'lerde birlikte hareket ettiğini görüyorsunuz zaten. Yani şu coin ne olur, bu coin ne olur yerine Bitcoin ne olur? Buna bakmamız lazım. Şimdi arkadaşlar günlük bazda hala düşen trendde. Dominans 44-44 diyorduk. Hala aynı görüşteyim. Önce oranın üzerinde günlük kapanış göreceğiz. Diğer taraftan da şöyle göstereyim. Şurada bir alçalan takoza benzeyen bir yapı oluştu. Şöyle başka bir şeyle çizeyim. Yeşil çizgiyle çizdiğim formasyon. Şöyle alçalan takoz. Bakın. Yani genelde yukarı kırar bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Yukarı kırarsa 44-44'ü takip edeceksiniz dominansta. Bakalım çalışacak mı formasyon, çalışmayacak mı? Çalışmazsa arkadaşlar düşüş 39'lara kadar derinleşebilir. Örnek vereyim. Ama buralar potansiyel dönüş yerleridir. Kısa vadeli trendde 44-44 üzeri gün kapatırsa da büyük resimde, yani büyük demeyeyim de günlük resimde, yani biz nereden düştük misal? %63'ten düştük ya. İşte oradan gelen düşüşün kırılımı olur. 44-44 üzerinde kapatırsa. Evet arkadaşlar, yani durumlar bu şekilde. Bir de kısaca dolar TL'ye değineyim. Bu ara hareketli. Ona da biraz ara ara kısaca değinmekte fayda var. Arkadaşlarımız Türk borsasından işlem yaptığı için doları da takip ediyor. Şimdi arkadaşlar dolar da dün dediğim şekilde sarı çizgiye gitmesini hedefliyorum. Ora hedeftir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu hafta giderse, örnek vereyim, bugün gitti 8.86. Haftaya gittiğinde 8.90 seviyelerinde bulunuyor çizgimiz arkadaşlar.
Yani ben düşüş beklemiyorum dolar TL'de. Sarı çizgi üzerinde günlük kapanışlar gelmeye başlarsa da o zaman 10 dolar hedefim var. Düşüşlerde nereyi takip edeceğiz? Şöyle bakalım. Bir trend çizgisi daha çekelim şuradan. Şu şekilde. Yani bu çizgi önemli arkadaşlar. Orası da 8.48 seviyelerinde. Her gün yükseliyor. Yani bu yeşil çizgi kırıldığı vakit o zaman bir düşüş bekleyebiliriz. Bu olmadıkça düşüş senaryosu çizemiyorum maalesef. Sarı çizgi hedefimdir benim. Yani rekorunu kırmış, eğimi vermiş. Buraya kadar gelen dolar çizgiyi görmeden düşmez diye düşünüyorum. Zaten sarı kırıldı mı bayağı bir tehlikeli. Cidden tehlikeli şeyler olabilir dolar TL'de. Dediğim gibi 10 dolarlar direktmen hedef olur bana göre arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.